Merhabalar, Kanunlar Gibi'nin 7. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde yine tazminatlardan konuşacağız ama bir öncekine nazaran farklı tazminatlardan bahsedeceğiz.
Evet.
İhbar, kıdemi falan onları artık anlattık.
Evet, ihbar ve kıdemi aradan çıkardık. Şimdi bir de farklı işten ayrılmalar sebebiyle farklı tazminatlar doğabiliyor. Bunlardan bahsedeceğiz.
O zaman söz sizde. Buyurun.
Başlıyoruz efendim. Bu sefer hal hatır sormadık. İki bölüm arda çekiyoruz ondan.
Ama her bölümde yani iyi misin? İyisin biliyorum.
Stüdyoyu 7'de boşaltmanız lazım arkadaşlar falan diyorum.
Biraz hızlı olsan sevinirim yalnız.
<laughs> O sırada toparlanıyor.
<laughs> Programım var.
Çiçekleri birisi alıyor falan böyle.
İyi peki nasılsın Tufan'cığım? İyi misin?
Bu arada görünmüyor ama şunda poşet var değil mi? A101 poşeti bu.
Sen o detay.
<laughs>
Burayı kestik. <laughs>
Ulan gel diye. <laughs>
Silahını gösteriyor hemen uzaktan.
Melis oku attı bile falan diyor.
Çoktan hadi başlayalım.
Evet hadi. Tazminatlara başlıyoruz. İlk bahsedeceğimiz tazminat iş güvencesi, parantez içinde işe başlatmama tazminatı.
Hı.
Bu tazminatın çıkış noktasını, sebebini anlatacağım önce. İş güvencesi nedir?
Tamam.
İş güvencesi iş kanununa tabi bütün çalışanları kapsayan bir şey değil. Belli şartları var ki birazdan onu anlatacağım. Bu şartlara haiz kişileri, örneğin diyeceğiz ki 6 ay çalışan, işte şu kadar 30 sayıdan fazla çalışan olan bir iş yerinde çalışan işçiler kapsar gibi böyle şeyler söyleyeceğiz.
Hı hı.
Detayını anlatacağız.
Tamam.
Bu kişilerin sözleşmeleri feshedilirken ortada makul bir sebep olması lazım. Aslında iş güvencesinin ana mantığı bu. Temelinde bu var.
Hı hı.
Yani ben işverenim, sözleşmeni herhangi bir sebebe dayanmadan feshettim, güle güle kardeşim dememesi, işverenin o alanını daraltmaya ilişkin bir uygulama. Peki işveren bunu yapabiliyor mu? Evet, iş güvencesi kapsamına girmeyen çalışanlar için yapabiliyor. Sadece sözleşmenin belirsiz süreli olması yeterli.
Hı hı.
Örneğin yine hadi gidelim ikimizden. Senin belirsiz süreli iş sözleşmen var ama iş güvencesi kapsamında değilsin. Ben sana yarın hemen güle güle diyebiliyorum ve herhangi bir tazminat ödemek durumunda değilim.
Sağ ol.
Ama ve lakin bu arada sen işe iade davası da açamıyorsun. Yani bu iş güvencesinin sonunda gelen bir işe iade süreci var. Detaylarını birazdan anlatacağımız, işte 4 maaş diyeceğiz, 8 maaş diyeceğiz, bir 4 maaş daha diyeceğiz gibi böyle şeylerden bahsedeceğiz.
Hı hı.
Bunların hiçbirinden <clears throat> faydalanamıyorsun. Bir sonraki page'de anlatacağımız işte kötü niyet tazminatı gibi farklı tazminatları alabiliyorsun. Ama burada boşa çıkmış oluyorsun.
Anladım.
Yine tabii hani kanun düzenlenirken neye göre düzenlenmiş, ne amaçlanmış, belli bir sınırlama yapılsın ama hani şu şekilde neden 30'da olmuş, hani o kanun koyucunun biraz takdiri olmuş oluyor.
Hı hı.
Ama ve lakin karşımızdaki pratik uygulama bu.
Bir kötü niyet olmasına gerek yok bu tazminatı almak için.
Bu tazminatı. Hı hı.
Ortada geçerli bir fesih sebebi olması yeterli. Geçerli fesih sebebi dedik. Hani sana dedim ya, ben herhangi bir sebep göstermeden seni çıkarabiliyorum iş yerinden.
Hı hı.
Benim bunu yapabilmeme fesih serbestisi deniyor. Yani evet, benim alanım açık, önüm açık, işverenim seni herhangi bir sebep göstermeden çıkarabilirim.
Serbestisi.
Bunun bana karşı gelecek işe iade anlamında bir karşılığı, bir zorlaması yok.
Hı. Yok.
Ama ve lakin iş güvencesi kapsamına giren çalışanlara ödenmesi gereken tazminatı şeyle de kıyaslayabiliriz. Örneğin İş Kanunu'nun 25. maddesinde diyeyim, farklılaştırmak için söylüyorum. Orada böyle keskin fesih nedenleri var.
Hı hı.
Bir önceki bölümde bahsettiğimiz işte işveren haklı bir şekilde, işçi haklı bir şekilde sözleşmeyi feshedebiliyorlar.
Evet. Edebiliyor.
24 ve 25. maddelerde bunlar böyle tek tek sıralanıyor.
Hı hı.
Oraya girmiyor. Bir tık daha böyle smooth, daha light, böyle daha kımıl kımıl bir <laughs> fesih sebebi.
<laughs>
Daha yumuşatılmış böyle, evet.
Yumuş yumuş.
Havlunun üstüne düşen yumuş ayıcığı gibi böyle. Daha seyreltilmiş bir fesih sebebi diyebiliriz buna.
Hı hı.
Diğeriyle kıyaslanınca. Aslında doğurdukları sonuçlar olarak aynı olabiliyor işçi açısından. Fakat böyle bir genel ayrıma gidebiliriz.
Gidebiliriz.
Fesih serbestisi dedik, iş güvencesi dedik. Şimdi
Şartlar desek mesela.
evet, aynen. İş güvencesinin şartlarını bir sıralamamız lazım. Kimler giriyor, kimler giremiyor? Biraz önce söylediğim maddelerden başlayacağız. Bir, iş yerinde 30'dan fazla kişi çalışıyor olması lazım. Böyle bir sınır var. Bu toplam çalışan sayısı hesaplanırken aynı iş kolu koduna sahip iş verenin aynı iş kolu koduna sahip iş yerleri hesaba katılabiliyor. Aynı il sınırı içinde olacak gibi bir şart konmamış. Yine bir önceki bölümde hani holdingle ilgili farklı şeyler konuşmuştuk ya, hatta sana sorular sormuştum.
Evet. Hı hı.
Bu holding bünyesi varsa ortada, burada yine böyle birlikte istihdam, yani işte aynı muhasebe, aynı güvenlik, yani bunlar bir şirkettir kardeşim durumu varsa eğer, buradaki yine çalışanların toplam sayısı esas alınıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yargıtay'a göre yurt dışında çalışan işçiler varsa bunlar da sayıya dahil ediliyor.
Evet, güzel bir detaya değindin bu arada.
Evet, bu belki çok bilinmeyen, gözden kaçan bir detay olabilir.
Hı hı.
Bir de bu 30 çalışan sayısı denen olay nispi emredici bir şey. Şimdi bunu da bir açıklayalım.
Hı.
Nispi emredici ne demek?
Ne demek?
Aslında esnetilebilir demek, öyle diyelim. Yani işçinin lehine olarak değiştirilebilir bir kural.
Hı hı.
Hukukta nispi emredici ve mutlak emredici diye böyle iki tane kıstas var.
Hı hı.
Mutlak emredici şeyleri kesinlikle değiştiremiyorsun. Ama iş kanunu, bizim iş kanunumuzun birçok maddesi nispi emredici. Yani bu şu demek, işçi lehine değiştirilebilir.
Değiştirilebiliyor.
Bu sözleşmeyle bu da değiştirilebilir şartlardan bir tanesi.
Evet, doğru.
Geldik ikinci şarta, işçinin kıdemi.
Hı hı.
İşçinin iş yerinde 6 aydan fazla bir süre çalışmış olması lazım. Bu 6 ay ne zaman başlar?
Fesih bildirimi, artık sözleşmenin bittiği bildirimi işçiye ulaştıktan sonra başlar. Bu 6 ayın içine deneme süresi dahil midir? Evet. Askıda geçen süreler dahil midir? <clears throat> Evet. Aynı işverenin farklı iş kolu kodunda dahi olsa iş yerindeki çalışmaları biraz öncekinden bir tık farklı, fark ettiysen eğer.
Hı hı. Evet.
Bu süreler birleştirilir kıdemde. Yine ayrı yapıda bir holding varsa bu süreler birleştirilmez. Yani birlikte istihdam durumu yoksa eğer.
Hı hı.
Yargıtay'ın bir kararı daha var. Bu fasılalı çalışmalar. Yine önceki bölümde bahsettiğimiz. Ben bir işe girdim çıktım, sonra tekrar girdim çıktım. Birkaç defa böyle iş yerinde bulundum ve çalıştım.
Hı hı.
Bu süreler birleştirilir mi? Bu süreler Yargıtay'a göre birleştirilir. Fasılalı çalışmalar evet, işçinin kıdemi için, ama hangi kıdemden bahsediyoruz?
Fasılalı.
İş güvencesinin hesaplanmasıyla ilgili kıdemden bahsediyoruz.
Kıdemden bahsediyoruz.
Sırf iş güvencesi biraz böyle tartışmalı bir konu aslında. İş güvencesinden faydalanmasın diye ben bir işçiyi 6 ay dolmadan işten çıkardım. Bu durumda işçi mi haklıdır, işveren mi haklıdır? Bu tartışmalı bir konu. Yani süre dolmadı, ne olursa olsun burada işverenin iş haklarına son vermesi haklıdır diyenler de var.
Hı hı.
İşçinin tarafını tutanlar da var. Tartışanların tartışmasını bırakıp geçiyoruz.
Tartışmaya açık bir konu.
Evet.
Onlar artık kendi ne yapıyorsa yapsın.
Evet. Bir istisna getiriyorum bu şeylere.
Hı hı.
Ben getirmiyorum, yasa getiriyor. Ben sadece <laughs> söyleyeceğim.
<laughs> Hayırdır kanunlar gibi.
Ya getiriyorum. Bugün bu istisna var.
<laughs> Neler oluyor?
<laughs>
Bu yayının sonunda neler olacak merak ediyorum.
Efkarlandım, istisna getiriyorum falan diyor.
Getiriyorum ama.
Yer altında çalışan işçiler için bu kıdem süresi söz konusu değil.
Hı hı.
Onu geçiyoruz. Feshedilen sözleşmenin bir diğer madde, belirsiz süreli bir iş sözleşmesi olması lazım. Belirli süreli sözleşmeler, ikale sözleşmesi, ikaleyi hatırlıyor musun? İki tarafın anlaşarak iş akdine son vermesi.
Son vermesi.
Evet.
Evet.
İkale sözleşmeleri ve işçinin haklı feshi durumlarında işe iade söz konusu değil. Yani bir işçi ayrıldı, haklı dahi olsa ben bu işe geri iade edilmek istiyorum diyemiyor.
Hı hı.
Çünkü işverenin onu işten çıkarması lazım gibi.
Tamam.
Fesih haklı bir sebebe dayanmaması lazım doğal olarak. Haklıysa işe iade söz konusu değil.
Hı hı.
Bir de böyle iş yerinde şöyle geçiyor o tabir. Bütün şeyleri, işletmenin bütününü sevk ve idare eden yahut bu sevk ve idare eden kişiler işe alan kişiyseniz eğer siz iş güvencesinden faydalanamıyorsunuz.
Hı hı.
Bunun dışında kalmış oluyorsunuz. Yazılı yapılması lazım bunun, bu fesihin ve işçinin savunmasının alınması gereken durumlar var. Çünkü işçinin yetersiz olduğunu gördüm. İşte devamsızlığı var ve ben onu bu 18. maddeye dayanarak işten çıkarıyorum derken onu mutlaka savunmasını alması gerekiyor.
Hı hı.
Yoksa işveren haksız duruma düşmüş oluyor.
Haksız duruma düşer.
İş güvencesinde nasıl bir süreç işliyor? Bir ondan bahsedelim isterseniz.
Evet, onu da bahsedersen.
Ben işe iade davası açacağım ama direkt mahkemeye gitmiyorum. Önce arabulucuya gidiyorum. Arabulucuda iş sonuçlanıyor. Buna karşı tekrar bir dava açacaksam 2 hafta içinde bu davayı açabiliyorum. Bir de yine işin hukuki tarafıyla ilgili önemli bir şey söylemiş olalım. Bu tür davalar muhtemelen daha çabuk sonuçlanması amacıyla istinaf mahkemelerinde bitiyor. Yani davada bir sonuç çıktı.
O karar veriyor yani.
Evet, bölge istinaf mahkemesine gitti, bir üst mahkemeye, Yargıtay'a gitmiyor.
Çıkmıyor.
Orada sonuçlanıyor ve iş bitiyor.
Tamam. Peki bu iş güvencesinin sonuçları neler oluyor?
Evet, en önemli kısım o. Yani bu sürecin sonunda çalışan haklı çıkarsa ne kadar maaş, ne kadar ücretine tekabül eden bir tazminat alacak.
Hı hı.
Mahkeme 4 maaşla işçinin aldığı ücretin 4 yahut 8 katına kadar hükmetebiliyor.
Hmm.
En az 4, en fazla 8.
En az 4, en fazla 8.
Bu bir. Evet, bu bir. İkincisi boşta geçen sürelerle ilgili bir ödeme çıkarıyor mahkeme muhtemelen. O da maksimum 4 ay oluyor. Yani bu kişi 6 ay boşta kaldı bu dava sonuçlarına kadar, 4 ayını alabilir diye bir hüküm çıkartıyor. Peki bu ödemeler ve şeyler, tazminatlar çalışanın tekrar işe başlamasıyla ilgili durumları etkiliyor mu?
Sağ olsun.
Boşta geçen süreler çalışanın SGK'sına dahil ediliyor. Yani o iş yerinde çalışmış gibi. Onun kıdemiyle ilgili hesaplamaları da dahil ediliyor. Bu biraz önemli bir nokta aslında. Bir karar çıktı, işçi bunu aldı. 10 gün içinde işverene bunu götürüp benim böyle bir hakkım var, bunu kullanmak istiyorum demesi lazım.
Var.
Bir de önceden kıdem ve ihbar aldıysa, iş yerinde de tekrar başladıysa bu kıdem ve ihbarlar bu tazminattan mahsup ediliyor.
Hı hı. Anladım.
Deyip diğer tazminat türümüze geçebiliriz.
O zaman ben çok merak ediyorum bunu. Kötü niyet tazminatı.
Evet, aynen kötü niyet tazminatı.
Detaylara geçebiliriz.
Bu tazminat zaten anlatırken birkaç kıyaslama yapacağız. Farklı tazminatlarla karıştırılabiliyor.
Evet.
Biraz böyle bu bu demektir, şu alınırsa bu alınır mı, bu alınamaz mı? Bir o kıyaslamalara da gireceğiz.
Hı hı.
Burada işverenin adı üstünde bir kötü niyetin ortada olması lazım. Bir de bu aslında tazminattan, kötü niyet tazminatından kimler faydalanabiliyor? İş güvencesinden falan bahsetmiştik ya ilk kısımda. O kapsama girmeyen kişiler.
Girmeyenler.
Evet, aslında biraz böyle durumu telafi edebilecek bir tazminat gibi düşünebiliriz. Kapsamı şu, Yargıtay diyor ki, objektif iyi niyet kurallarına aykırı bir şekilde bir kötü niyetli şekilde fiil işlenmesi ve işçinin, işverenin bu şekilde işçi çıkarması lazım. Bunlar ne olabilir?
İşçi işveren aleyhine mahkemede tanıklık yapmıştır.
Hı hı.
Yahut işçi hamiledir ve sırf bu yüzden işten çıkartılmıştır. Sendikaya üyedir, bir siyasi görüşü vardır.
Hı hı.
Bunlardan dolayı ayrımcılığa diyorum, buraya tırnak için alıyorum. Ayrımcılık tazminattan bahsedeceğiz birazdan.
Evet, o bağımsız.
İkisi karıştırılmasın ama ikisinin böyle birbirine çakıştığı, girdiği noktalar var.
<clears throat>
Biraz oraya da değinmiş olacağız.
Noktalar var.
Bu tür sebeplerden dolayı işçi işten çıkarılıyorsa ve işçi bunu ispat edebiliyorsa bir kötü niyet tazminatı alıyor. Bunun tutarı ne? Bir ihbar süresi var ya,
Hı hı.
diyelim ki 4 hafta benim normalde çalışmama tekabül eden ihbar sürem. Bunu 3 ile çarpıyor. 12 haftalık bir ücret alıyorum ben.
Hı hı.
Tazminat alıyorum. Yani ücretim, günlük ücretim 12 haftayla çarpılıyor ve bu tutar bana kötü niyet tazminatı olarak veriliyor. Hesaplaması bu şekilde.
İki sorum var.
Buyur. Tamam.
Bir, mobbing kötü niyet tazminatı kapsamına girer mi? Bir de hangi durumlar kötü niyet kapsamına girmez?
Hı hı. Evet. Mobbing'den başlayalım. Mobbing girer, girebilir. Mobbing normalde hani mahkemelerde ispatı böyle zor olan, biraz da soyut tarafta kalan bir şey. Yani maaşım ödenmedi, SGK primim yatırılmadığının şeyi çok, ispatı çok kolaydır.
Hı hı.
Tanık getirirsin, belgeler getirirsin. Ama mobbing öyle değil. Böyle birçok yönden meseleyi ele alman lazım.
Hı hı.
Belki yine tanıkların devreye girmesi gerekebilir. Ama sonuçta kötü niyetle ilgili bir yere varılabilir.
Hı hı.
Tamamen böyle mahkemelerin vereceği şeye, karara kalmış oluyor.
Karara bağlı.
Olayın tamamen subjektif yapısıyla alakalı. Bir sorun daha vardı. Hangi olaylar girmez? Biraz ondan örnek verelim.
Evet, girmiyor.
Örneğin işletme dedi ki benim iş gereklerinden dolayı kadroyu daraltmam lazım. Ham madde yokluğu yaşıyorum.
Hı hı. Kaynaklar yetersiz.
Ekonomik, mali ve teknik sebeplerim var.
Hı hı.
Yani bunlardan dolayı ben iş sözleşmesini bitiriyorum.
Hı hı.
Bunlar doğrudan kötü niyete girmeyen şeyler ama hani bunlar perde yapılır, arkada başka bir kötü niyet vardır. Tabii bu da olayın mahiyetini değiştirecektir. Kim ispatlamak zorundadır bunu? Ben sorayım.
Yani işçi.
Evet, burada işçiye düşüyor.
Hı hı.
İspat yükü işçidedir.
Hı hı.
Bana bu muamele yapıldığı ispatlamak.
Yapıldığını ispatlamam.
Birkaç dedim ya, tazminatları bir çarpıştıralım, birbiriyle karşılaştıralım.
Hı hı.
Kıdem tazminatı alınması kötü niyet tazminatının alınmasına bir engel midir? Değildir. Aralarında benzerlik yok. Aynı şekilde kötü niyet tazminatı alındı, ihbar tazminatı alınamaz mı? Alınabilir. Bunların arasında da bir bağ yok. Dolayısıyla bunlar birbirine engel durumlar değil. Dedik. Diğer tazminata geçelim mi?
Ayrımcılık.
Evet. Bir diğer afilli adı eşit işlem borcuna aykırılık tazminatı. Burada İşte dil, din, ırk, inanç, siyasi görüş sebeplerinden dolayı bir ayrımcılık yapılıyorsa bir işçi iş yerinde bu tazminat söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
Bir böyle diğer tazminatlardan değişik olabilecek noktasını söyleyelim. Çalışırken de talep edilebilir bu tazminat. Yani ben iş yerindeyim, bana bu muamele yapılıyor, ben bu tazminatı talep ediyorum diyebilir. İşçinin illa işten ayrılmasına gerek yok.
Hı hı.
Biraz önceki gibi hani kıdem ve ihbarla beraber alınabilir mi?
Kötü niyetle. Hı hı.
Kıdem ve ihbarla beraber alınabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Bir de atlamadan böyle hani unuturuz belki onu.
Hı hı.
Diğer tazminatlarda böyle giydirilmiş ücret falan diyorduk ya.
Hı hı.
Bununla ilgili kanunda, mevzuatta böyle bir madde yok. Bunda çıplak ücret alınıyor. Yani diğer yan haklar bu ayrımcılık tazminatının hesabına dahil edilmiyor.
Sayılmıyor.
Onu da bir söylemiş olalım. Ve yine girelim versus versus'a. Ayrımcılık tazminatı, kötü niyet tazminatı ilişkisi.
Kötü niyet. Hı hı.
Bu ikisi birlikte talep edilebilir mi? Tartışmalı bir konu. Ama yine özetini söyleyelim biz. Daha makul, mantıklı olanını. Daha doğrusu Yargıtay'dan çıkan kararları biraz takip edelim.
Hı hı.
İşçinin lehine hangisi ise, yüksek olan hangisi ise o talep edilebiliyor deyip bunun için noktayı koyabiliriz.
Tamam.
Bunun çıkış noktası da şu. Hani ortada bir fiil var, iki farklı tazminat talep edilemez. Aynı tartışma iş güvencesi, ilk bahsettiğimiz tazminat vardı ya, işe iade ve ayrımcılık tazminatı arasında da var.
Hı hı.
Bu da tartışmalı bir konu. Burada da aynı yaklaşım var. Yani bir kesim diyor ki bir fiil var ortada, iki tane tazminat talep edilemez. Ama iş güvencesi, işe iade tazminatında durum biraz daha farklı. Çünkü orada işe iade edilmek istiyorum ve edilmediğim için bu tazminatı alıyorum.
Hı hı.
Bunun yanında bir de kötü niyet tazminatı alabilirim ben mantığı var. Dolayısıyla bu ikisi birlikte alınabilir şeklinde ya görüşler de var. Yüksek olan alınması lazım diye. Bu iki tazminatın çakışmasıyla ilgili biraz böyle muğlak bir
Hı hı. Artık mahkeme sonucuna bağlı oluyor, değil mi?
evet bir alan var. Ama kesin olan bir çakışma daha söyleyelim. Sendikacılık tazminatı diye bir tazminat var. Bir iki cümle ondan da birazdan bahsedeceğim.
Bir saniye.
Ben <laughs> buna kodumu tabii.
O kadar ciddi dinliyorum, kendime vurdu. Bütün dikkatim dağıldı.
Ben öyle bir sıyırdı zannettim. Bu kadar böyle bir tazminat daha var diye.
Çok özür dilerim, pardon.
Neyse, neredeydim ben?
Bir diğer sendikacılık. <laughs> Evet.
Bir tazminatımız daha var. Onunla da bir kıyaslama yapalım. O da sendikacılık tazminatı.
Hı hı.
Ama ondaki hüküm kesin. İş Kanunu'nda 5.
5.
maddesinde geçiyor.
madde.
Orada sendikacılıkla ilgili kısım müstesnadır.
Hı.
Hakları saklıdır şeklinde bir durum geçiyor ki zaten bu geçmese de Biraz önce söylediğim mantıktan ilerleyince sendikacılık tazminatının sadece alınması gerekiyor aslında bu iki tazminat çakışırsa. Çünkü onun süresi en az bir yıl.
Hı hı.
Bir yıl ve üzerinde verilmesi gerekiyor o tazminatın. Sendikacılık tazminatı nedir?
Evet, hazır sendikacılık demişken oraya da girebiliriz.
Aynen adı üstünde sendikal faaliyetlerde bulunduğundan dolayı iş akdine son veriliyorsa burada dediğim gibi en az bir yıllık bir ücret tazminat olarak işçiye verilmesi gerekiyor.
Çıplak ücret var burada tabii.
Evet, aynen, bravo.
Evet, yakaladım.
Süper. Ben onu atlamışım. Burada da çıplak ücret söz konusu.
Ve son olarak diğer tazminatlara kısa tazminat.
3 tane daha kısa tazminat söyleyip bitiriyorum.
Tamam.
Bir tanesi aslında tazminat denmeyebilir. Cezai şarttan bahsetmiştik hatırlıyorsan. İkinci bölüm müydü, üçüncü bölüm müydü?
Olabilir. <laughs> Zaman biraz hızlı geçiyor.
Cezai şartın detaylarını rekabet yasağından konuşmuştuk. Ona tekabül eden ödemeye tazminat diyenler de var. Cezai şart ödemesi diyenler de var. Hani detayları çok konuştuğumuz için şu an sadece bir başlık olarak üzerine fosforlu kalemle çizip geçiyorum. İş kanunundan kaynaklı iki tane tazminat daha var. Birisi 30. maddede, birisi de 31'de geçiyor. 30'da geçen malulen bir maluliyetiniz var.
Aha.
İşten ayrıldınız ama sonra düzeldiniz ve işe dönmek istediniz. İşveren sizi aynı yerde yahut eşit benzer bir yerde pozisyon açıldığı zaman size iş alması lazım. Yapmazsa 6 aylık ücreti size tazminat olarak vermek durumunda.
6 aylık.
Aynen. Benzer bir şey asker veya askere giden yahut kanuni ödev dolayısıyla işten ayrılan işçi için de geçerli. İşe iade edilmek istedi, işveren iade etmedi. Bunun için de 3 aylık bir tazminat söz konusu. Dedik ve bütün tazminatları şöyle bir tozunu almış olduk.
Bitirdik böylelikle. Vallahi ağzına sağlık.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz ya.
Ben teşekkür ederim.
Bir alkış alalım. <laughs>
O zaman kanunlar gibiye bugünlük nokta koyuyoruz.
Evet, bugünlük nokta koyuyoruz. Bizi beğeniyorsanız lütfen eşinize, dostunuza, akrabalarınıza paylaşmayı, tavsiye etmeyi unutmayın.
Evet.
Gelecek bölümlerde görüşmek üzere.